Merhaba arkadaşlar, Ziraat Mühendisliği Bahçe Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Ee, internetten, YouTube'dan, e, Fide Fidan sıfır dokuz hesabından birçok e, tütün tohumu nasıl ekilir e, adında bu konu hakkında birçok e, soru ve mesaj geldi. Onun için sizlerle tekrardan bir video çekiyorum. Bu görmüş olduğunuz saksı on iki on üç litrelik bir saksı. Siz ekerken saksıyı bu kadar doldurup bahçe toprağı ile e, dilerseniz e, beş litrelik saksı da olur, on beş litrelik, yirmi litrelik saksı da olur. E, beş litre üstü e, kafidir arkadaşlar. E, bu şekilde bahçe toprağımı saksıya doldurdum ve elimle taşlarını topluyorum, tesviyesini yapıyorum. E, küçük bir şekilde elime geçen küçük taşları atıyorum ki ekim yapabileceğim güzel bir zemin olsun. Şimdi bahçe toprağımın üzerine biraz torf ve perlit karışımı olan e, malzememi ekliyorum. Bu torf da olur. Önceki videolarımda hayvan gübresi kullandım. Torf da olur arkadaşlar. Hayvan gübresi de olur. E, illa içinde, torfun içinde perlit olmasına gerek yok. E, perlit suyu tutar. E, onun için benim torfum perlitliydi. Bu şekilde kullandım. Şimdi ekimimi gerçekleştireceğim ama homojen bir karışım elde etmek için arkadaşlar elime bu kadar torf alıp e, burada da tütün tohumlarımı koyup karıştırıyorum. Bu şekilde karıştırıyorum ve e, homojen bir karışım elde ediyorum. Ekimini de bu şekilde elimle e, eşit düşecek şekilde ekmeye çalışıyorum. <clears throat> Aslında basit bir işlem. Fakat bunu torf veya hayvan gübresi kullanmazsanız e, toprağa yapışıp irmik yapıp, toprak irmik yapıp çıkmama durumu olabilir. Bu şekilde gözenekli bir yapı olduğu için e, çıkma olasılığı çok daha yüksek oluyor. Tabii çıkmasını etkileyen zararlılar da olabilir, karınca da e, olabilir. Ama bu şekilde genelde çıkmayacak diye bir durum söz konusu değil. Elimle ektikten sonra videoda gördüğünüz gibi işlemleri yapıyorum ve biraz bastırıyorum.
Bu şekilde sulama işlemini gerçekleştiriyorum. Sulama işlemini e, günde yeri gelir bir defa, bazen iki defa olur. Ama toprağın nemini kontrol etmeniz lazım. Çok e, ıslak olursa, nemli olursa tohum çıkarken çürüyebilir. Hemen bir iki günde çimlenmez arkadaşlar. Biraz sabretmeniz lazım. E, on gün içinde tohumlarımız çimlenecektir. Sizlere sık sık video atmaya çalışacağım. Ee, bu saksının durumunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Daha detaylı videolar e, çekip sizlere aktarmaya çalışacağım. Bunu ben seraya koyacağım. Sizin seranız yoksa üzerine bir poşet geçirip sera ortamı yaratabilirsiniz. Onu da yapmasanız olur. Ee, balkonunuza bu şekilde de koyabilirsiniz. Ee, benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.